Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi TC Games üzerinden oyundayım. Telefonu bağladım. Şu anki bağlantıda olan telefonum Redmi Note 5. Şu an telefonu bağladım. Böyle göstereyim. Artıdan iPad görünümünde açtım. Neden şimdi onu anlatacağım. Bir kısaca size TC Games'in kontrollerini göstereyim. PUBG Mobile üzerinden, oyun üzerinden kontroller kısmını göstereceğim. Böyle yaptım. Dikkat ederseniz bir bu kısmı bir böyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu anlatmadan önce. Arkadaşlar telefonun çözünürlüğüyle ilgili mesela her telefonda kontrol ayarları farklı olabiliyor. Mesela bende bu buradayken sizde burada olabilir yani. Bunu da dikkate alın. Ona göre kurun yani. Şu an ben bunu böyle yaparsam görüyor musunuz? Maalesef bunu görmüyorsunuz. Şu an böyle söyleyeyim. Önceki TC Games videolarında dikkat ederseniz kontrol ayarları nasıl yapılır onu göstermiştim. Şimdi ben şey açtım. iPad görünümü açtım. Bir eğlence parkında bir deneyelim. Sonra da bir maça gireceğiz. Bakalım ne avantaj var yani bizde. Neler oluyor? Böyle iyi mi oynamak? Böyle oyun yapmak gerçekten güzel mi? Böyle söyleyeceğim. Benim bilgisayarım iyi, telefonum kötü. Ama sizin telefonunuz iyiyse, bilgisayarınız kötüyse mükemmel oyun oynayabilirsiniz. Çünkü şu an oyun, telefonun performansı, yani şu an telefondan güç alıyor. Tamam mı? Bilgisayardan güç almıyor. Eğer telefonunuz da zaten sizin güzelse bu işi halledeceksiniz. Kökünden halledeceksiniz. Güzel. Rakiplere meydan okuyacaksınız gerçekten. Neden? Çünkü ne oluyor? Evet. Çünkü rakipler telefonda zorlanırken, zorluk çekerken siz sadece klavye mouse üzerinden yerinizde oturarak çok güzel bir oyun oynayacaksınız. Rakipleriniz hayatının şokunu yaşayacak. Silah alayım ben buradan. Bir de sesi artıracağım. Oyunun sesini de mikrofon üzerinden alın diye. M4'ü alacağım. Normalde kullandığımız silahlardan M4 var. Bir de ne vardı? Ben buradan çantayı da alayım. AK alacağım bir de.
Evet, şu an biraz da hızlı şarjör alayım. Şimdi arkadaşlar oyun oynarken siz bilgisayara bakacaksınız sadece loot yaparken yani. Mesela bilgisayardan bakıp böyle lootunuzu yapacaksınız. Telefondan sadece oyunu oynadığınız zaman telefona bakacaksınız. Böyle göstereceğim. Önceki videolarımda zaten görmüşsünüz. Neden şu an iPad görünümünü açtım? 6x şu an. Şu an 6x takılı. Gördüğünüz gibi şu an 6x takılı ve AK'de 3x var. Güzel değil mi? Oyun oynadığımız zaman telefona bakacağız. Neden? Çünkü telefonda kasma, sizin telefonunuzun performansı nasılsa, kasmıyorsa direkt oraya bakın. Yani ister öyle ister böyle siz telefona bakın yani. Çünkü bilgisayarda anlık bir takılma var. Şu an size göstermek amaçlı bir Erangel maçına girdim. Bakın nasıl oynayacağız? Nasıl, ne avantajlarımız var? Neler daha iyi? Neden oynamamız lazım? Birlikte izleyeceğiz, göreceğiz yani.
Evet arkadaşlar, size PUBG Mobile'da TC Games ve artı olarak iPad görünümüyle bazı sahneleri gösterdim. Çünkü benim telefonum biraz iyi değil. Bazı yerlerde ölüyorum. Yani size kısaca gösterdim nasıl tepmeme olayını falan filan, TC Games üzerinden ne kadar güzel oyun oynanabildiğini gösterdim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve de videonu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.